Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bugünün şanslısıyım büyük ihtimal. Bir M24 VS'si geldi. Bakalım. O değil, karşı rakip de şey. Ama bilgisayar. Lan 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 lan. Lan. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Oo, çok kötü. Biraz sescik kasalım azıcık bir şey. Bakalım işimize yarayacak mı? Oğlum. Lan. Ay, yanından geçti. Lan yine vuruyor. Cover cover cover. Ah. <laughs> Geliyor geliyor. Çok seri. Neyse, kulaklığı çıkartmıyorum. Bu adam dün yayınıma geldi. O ne lan? Maşallah hocam. Lan oğlum. Lan yeter lan. Çocuk gerçekten siye helal olsun. Victor perişan ediyor ortalığı. Nerede oğlum bu? Lan. Lan oğlum bekleme lan. Ege'ymiş. Ege Ege Ege. Maşallah maşallah. M4 oynasam bu benim içimden zaten geçermiş. Allah be be. <laughs> Şuradan alabilir miyim? Alırız da o beni vurabilir oradan. Nice shot. Ah! Allah belanı vermeye ya. Buraya bu niye çıkar? Atla tırman mı? Ne o? Ne lan? Ne lan? Şu firavunu alalım da firavunun azıcık. Çok iyisin. Gerçekten çok iyisin. Bu çocuğu bir daha almayacağım oyuna. <laughs> Lan! Oğlum. Aa, şeker gibi ha. Kütür kütür. <laughs> Oğlum o erikti ama olsun. Çocuk çok seri biliyor musun?
Lan oğlum. Allah'ım çok kötü şeyler yaşıyorum. Çocuk zaten orada demesinden belliydi. Baksana ayağa kaldırtma lan bu. Bu ne oğlum böyle? Abi bir saniye, 2 dakika vurabilir miyim? Oğlum. <laughs> Allah'ım sabır ver. Bu çocuk biraz tehlike arz ediyor. Oğlum. Ah! Lan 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 lan. Artık öl be. Ben ölüyorum ama sen öl. Öyle bir şey oldu Allah'ıma kitabıma. Baba seçenek sunanla oynamayacaksın. Ben onu anladım. Oğlum. Ah! Kaç Allah. Lan. Gerçek. Reloading oldu. Reloading oldu. Tehlike tehlike. Geliyor. 5 dakikada 11. 5 dakikada 10. 20. Ah! Abi bir saniye be. Oğlum ben de vuruyorum ama. Lütfen, lütfen kurban olayım. Bak işte böyle maçlar çok zevkli. Adam yırtıyor geçiyor içini. Ah! <laughs> Victor'la oynamamam lazımmış, onu anladım. Victor bizi çok etkiler. Vallahi.
Half of the match is over.
Allah'ım sayı almam lazım. Bu niye böyle ya?
In the lead.
Bak o her yerden sıçrıyor. Ah! Çok iyisin lan. Heyezir Ege. Bak bir de öpücük atıyor. Adam diyor hem şey yaparım hem öperim. Olur ağam. Oğlum. <laughs> Çok tatlı düşmüyor mu? Ben de öyle düşüyorum gerçi onun bilgisayarında ama. Lan oğlum. Allah'ım sabır ver. Bu ne oğlum böyle? Ah! Lan her türlü vuruyorsun be.
<laughs> Ödüm patladı. Mafiş mafiş. Yarın onu vursam. Oğlum nasıl ölmüyor bu? Dibimde zıplıyor bir de. Bak. Lan oğlum nasıl düşmez? Çocuk. Allah Allah. Allah'ım sabır ver. Bugün ölecek, bugün düzelecek miyiz? Uf. Bu gerçekten çok iyiydi. Ele hoş. Oğlum çocuk her türlü vuruyor. Bir de sürekli öpücük atıyor. Oğlum bilgisayarda bunu nasıl yapıyor? Ben onu denk getirene kadar canım çıkıyor lan benim. Aa. Lan. Zar zor öldürdük. Çocuk fevkaladenin fevkinde. Biz bunu dün akşam... Oğlum. Ah. Abi bir saniye be. Abi bir saniye be. Geç oldu ama güç oldu mu? Güç oldu bence de. <laughs> Akşam akşam gece gece kötü şeyler yaşandı. Allah be. Onun daha 1,5 dakika var. İlk defa bir şey görüyorum. 1,5 dakikada bu kadar kill çıktı lan. Aman bir ama. <laughs> Bak beynim o kadar yanmış ki. Ya oğlum ben de vuruyorum. Görüyor musun? Sarı sarı böyle şeyler çıkıyor. Ah! Lan! Hayır! Çocuğa denk getirene kadar. Bak görüyorsunuz. Allah belanı vermeye be. Çık şuradan da vur lan beni.
Allah Allah.
The red team leads with 30 seconds left.
Yeter daha. Ben bu çocuğa kadar... <laughs> Lan oğlum nasıl reloading ya? Aykut hiç mermiye mi bakmıyor? Ha neyse bitmemiş lan, daha 10 saniye var. Hadi bir gol daha, bir gol daha diyorum. Allah. Ama ebesinin nikahı be oğlum be. Çok tehlikeli şeyler yaşandı ya 2 dakika içerisinde. Bacağım. Bilgisayar çöktü sandım lan. Ha oyuncu tarafından yuttura. Nerede bu uşak? Ezir Ege. Ege ne yaptın Ege?
Eline sağlık abi.
Ege ne yaptın Ege? Akşam akşam Ege.
Abi biraz biraz yavaş oynadım abi.
<laughs> Oğlum bu ya...
Biraz yavaş oynadım abi.
Tövbe estağfurullah, bu yavaş halinse...
Cidden abi biraz yavaş oynadım.
Ulan içimden geçtin, daha yavaş diyorsun.
Bir de şey hep ses ver dedin ya. Cidden abi yavaş oynadım.
Ha siyah. <laughs> Eyvallah vallah. Bir de bilgisayar mısın zaten? Onu geç gördüm.
Bilgisayarım. Abi 200 gündür falan bilgisayardan oynuyorum. Yoksa ben mobildim.
Ha yeni.
200 gündür falan bilgisayardan.
Aynı ben de öyleyim, merak et.
Yeniyim. Daha bir sene olmadı.
Benim de bir sene olmadı. Ben de Mart'ta başladım.
Al abi şu popülerliği atayım.
Mart'ta yok pardon, Nisan'da mı ne başladım ya?
Sen,
Aynen doğru. Benim de aynı senin gibi ya.
sen abi senin çok olmuş ha.
Olur olur.
Abi, gerçi hemen. Ben okullar açıldığında falan başladım abi. Eylül gibi falan.
Ha iyi vallahi ellerine sağlık. Çok güzel bir maçtı. Aşırı eğlendim.
Ya sen de abi. Tabii abi. Bende de bir heyecan oldu abi.
Oğlum bu heyecanlı halin sana sakin halinde neye düşme?
Ama kara kara düşünüyorum abi.
<laughs>
M4 atsaydık ne olurdu? M4 atsaydık ne olurdu abi?
Ay, ha onu vallahi oyun içi ben söyledim, sen merak etme. Ben oyun içinde onu söyledim. Dedim o iyi ki M4 atmamışım diye.
Tamam abi. Zevkle bekliyorum videoyu.
<laughs> Tamamdır. İnşallah Salı günü 12'de.
Abi çünkü M24 dedim bana.
Evet.
M24 oynayacağız şey M24'teyiz iyiyim dedi. Ben bir korktum abi. Lan dedim şimdi kaç fark yiyeceğim.
Ben M24'te iyiyim demedim lan. M24'ü seviyorum dedim.
Ha onun gibi bir şey.
Seviyorum. Çünkü onda böyle daha tatlı vuruşlar oluyor.
Ha tamam. Pardon doğrudur. Öyledir abi.
Asla ben yalan söylemem.
Tabii abi.
<laughs> Ben belki boşta iyi olabilirim.
Yok abi estağfurullah.
Boş arena atarsak belki iyi olabilirim ama onu da tam bilmiyorum yani.
Tabii.
Vallahi çok teşekkür ettim.
O bilmiyorum abi. Gene boş değilsin sen de abi.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. Çok teşekkür ettim sana.
Boş değilsin abi sen de.
Kendine çok çok iyi bak.
Hadi abi iyi akşamlar sana.
Hadi iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet abi.
Bay bay.
Sağ ol abi.